Buraya gelin geldim. Arı kovanları yapıyoruz, marangozluk yapıyoruz. Ahşap üzerine şeyler yapıyoruz. Atölyemiz var. Ahşap üzerine arı kovanları, işte kapı pencere. Ben de arı kovanları çakarım, çerçeveler yaparım. Eşim otuz beş yıldır, ben yirmi yedi yıldır buraya evliyim, geldim. Şimdi burada geçinip gidiyoruz işte, buradan memnunuz. Ortam güzel. Yani göründüğü gibi çirkin görünüyor, dağlı taşlı ama insanları çok iyi, güzel insana anlayışlı. Halkın, toplumu insana daha candan yakın.
Ben ev hanımıyım. Ee, aynı zamanda arılarla uğraşıyorum. Bahçemiz var. Ee, uzun bağımız var. seksen arımız vardı, sondu. Burada olanların genellikle sondu. Yani Ardahan'a gidenler sonmadı. Onlar iyi. Ardahan Ovası daha iyi. İlaç falan kullanılmıyor herhalde orada. Burada sebzelere falan ilaç kullanılıyor. İşte ondan da biraz arıda ölüm kaybı oluyor. Buranın balın özelliği gerçek çiçek var. Mesela ağaç çiçeği var. E, yer bitki çiçeği var. Bir de orman yeli diyoruz. Ee, yani çeşit çeşit çiçekler var. Mesela hurma çiçeği var. Kestane çiçeği var.
Akasya.
Akasya var. Onun için çok değerli buranın balı. Ortalama kırk beş elli, yani toptan satarsak otuz beş o aralarda gidiyor yani. Şu anda bir ton, bir buçuk ton balımız olsa elimizde kalmıyor. Müşterimiz de var. Onun için arıyı aldık bu sene yani sonduğu için, müşterimiz olduğu için almak zorunda kaldık. Önceden mesela şofben kullanırdık, bayağı ceyran gelirdi. Ondan sonra çalışıyoruz, çiftçiyiz mesela, gündüz mesela banyo yapmak gerekiyor, ne bileyim yani sıcak olduğu zaman bulaşık olsun, e, çamaşır olsun, mesela çamaşır makinesine bile bağladık. Çok rahat ettik. E, mesela abdest alıyoruz, her zaman sıcak su akıyor. Dua ediyoruz yani gerçekten. İyi, memnunuz. Ben her zaman mesela bulaşık makinem var, atmıyorum. Sıcak suyla yıkıyorum mesela.
Bizim taksitler bitti tabii. Şimdi yani demliğe hemen dolduruyoruz. Çay demleyebiliyoruz. Hemen aktarma yapabiliyoruz. O kadar kaynar akıyor.
Mesela yemek onunla yapıyoruz, çay onunla demliyoruz.
Bulaşık yıkarken elimiz yanacak kadar sıcak akıyor. Çok da memnunuz. Şofbenle bir de banyoda banyo kazan diyorlar böyle. Oradan şeye geliyordu mutfağa. Oradan yapıyorduk. Sıcak suyu oradan kullanıyorduk. Şimdi o kazana da gerek olmadı. Şofbeni de kaldırdık. Cereyan parası da vermiyoruz. Bunu icat edeni, bunu getirenden Allah razı olsun.
Ne kadarlık bir tasarruf sağlamıştır size?
Bulaşık makinesini açmıyorum yazın mesela genellikle.
Çok yani bilmiyorum da.
E, şofben açmıyoruz. E, çamaşır makinesine de bağladık. Bulaşık makinesine de o sıcak suyu bağladık. E, mesela elle de yıkıyorum genellikle. Elle yıkıyorum yani yazın. Ya en azından musluktan sıcak su aktığı zaman o her şeye değer.
Yani mesela bir abdest alırken bile çok rahat ediyoruz. Mesela dağlar hep kar, kar suyu geliyor, soğuk geliyor yani. Şofben bile zor ısıtıyor. Yarım saat böyle güneş baksa yetiyor yani, sıcak oluyor dedemlerden.
Kışın iyice iki üç gün güneş çıkmadığı anlarda bir iki gün soğuk akabiliyor. Yani gelmedi mi o zaman buzlamıyor ama sıcakta gelemiyor. İki gün kesiliyor kışın. Çok yoğun olduysa, güneş çıkamazsa, devamlı yağdıysa o zaman soğuyor.
Hı hı. E, güneş olmadığı zaman tabii o zaman sıcak su olmuyor da en azından ellerimiz üşümüyor. Tabii ki odun getiriyorsun, kesiyorsun, getiriyorsun, yakıyorsun, ısıtıyorsun. Tabii ki yani hem bizim için bir işkence, zor, hem de tasarruf. Yani ormanlar kesilmiyor, o kadar ağaçlar kesilmiyor. Burada damlama sistemi gerçekten çok önemli. E, sular çok bol gerçekten burada ama o kadar tarlalar sulanmış ki taşa çıkmış. Yani böyle e, tarlaya ayağını bastığın zaman böyle şey hamur gibi ve toprak kalmamış ve taş olmuş.
Toprak kalmamış.
E, sulama sistemi olsa bu tarlalar çok güzel olur. Daha güzel verim getirir. Ben buna inanıyorum yani. E, aynı zamanda hayvancılık bitmek üzere. Yani hayvancılık teşvik edilse hayvan aslında bizim köyde çok elverişli. Mesela yaylamız var, yeşilliğimiz var, ağacımız var. İnsanlarımız çok elverişli, çalışmayı seviyor. Evet. E, kredi verilse mesela hayvancılık yapılsa ve buraya mesela e, bir peynir fabrikası da olabilir. E, mesela süt satılabilir. Bir mesela kamyon gelse de mesela bu köylünün sütünü alsa köylü çok rahat eder. Mesela iki tane üç tane ineği var. E, onu mesela e, affedersiniz biriktiriyor biriktiriyor. Onu sanki yayıkta çalkalıyor. Ondan bir küçücük yağ alıyor, bir peynir alıyor, satıyor. Yani ondan geçimini sağlamaya çalışıyor. Yani köylüm için çok zor bir şey yani. Ama onu süte, paraya çevirse sütü, o çok e, hem ilerler, daha güzel para kazanır, hem de köyümüz kalkınır.
Arıcılığında var benim, ondan da anlıyorum var benim de son değil, şimdi yeniden aldık. Arıdan da anlıyorum, ana arıyı anlıyorum. Vallahi bu yolların dumanından, tozundan, hastalık mıydı neydi bilmiyorum. Yani Ardahan'a gidenler buraya, oradaki sebzelere şey vurulmuyor ilaç ya, ondan orada sonmadı. Oraya götürenler hep faydalı oldu. Biz de, ben eşime kızdım, götürme yolda araba parası füzülü verme. Yani değmez, onda hep de sondu. Şimdi biraz tartışma oluyor, gitti yine aldı.
Şimdi evde saklıyorum, götüremedim. Ee, bunun bir sebebi de yani buraların ortamda mecburi ilaçlama yapıyorlar. Sebzecilik yapmasalar, bir şey ekmeseler ne yesinler? İki dağın arası gördüğün gibi bir şey yok. Ama bizim, benim Şavşat'taki topraklardan buranın toprakları verimli. Su, bu derenin suları kesilirse burada hiç sebze, meyve, insan bile kalmaz bundan sonra. Bu derenin suları kesilmemesini de tercih ediyorum. Ee, bir es, bir şey, esler kurulacakmış, sular kesilecek. Kesildiği zaman burada bir tane meyve ağacı olmaz, sebze olmaz. İnsanların toprakla elde ettiği hiçbir ürün gelmeyecek. He, bu su var ise biz varız, yok ise susuz burada memleket yok. He, su bitti, hayat bitti, susuz da yaşamayı hiç düşünemiyoruz. Benim gerçek toprağım yok. Ben buralıki değilim ama bir ev yapmışım. Toprağım yok ama topraksız da, susuz da burada yaşanılacağını sanmıyorum yani. Benim suya acil ihtiyacım yok. Ama yani burada yaşadıktan sonra susuz da olmaz. Komşu düşüneceksin bir tarafı. O derenin suyu kesilirse içme suyumuz da gider. İçme suları da kuruyacak. Hep de biz yani burayı o zaman bir istimlak etsinler, biz diğeri giderim bir yeri yani. Başka yerlerde bir yer versinler, bize bir şey göstersinler. Ya gidelim ya suyumuzu kesmesinler. Yer versinler.
Mesela bağ bahçe çok sulandığı için artık verim kalkmış. Yani mesela ben e, boruyu aldım, sulama sistemi yaptım. Benim tarlam biraz az. Ve o kadar e, o tarladan gelir alıyorum ki daha güzel toprak. Artık böyle e, sulanmamış, tepilmemiş. Böyle mesela mesela bira iki alıyorum. iki üç senedir bunu yapıyorum. Ve insanlara da böyle teşvik yapılsa, insanlar da böyle değerlendirse çok güzel, daha güzel olur yani.